Selam. Arkadaşlar, Antakya usulü külçe yapacağım. Önce suyumuzu aldım. Bunun içerisine bir mayamızı koyayım. Mayamızı şöyle bir aktifleştireyim. Mayamız aktifleşsin. Ay, çok sıcak. Mayamız aktifleşsin biraz. Ay. Maya paketini düşürdüğüm için arkadaşlar. Kusura bakmayın. Heh. Mayamız aktifleşsin. Birazcık şekerle. Çela. Mayamızı kabartmak için şeker kullanıyorum. Güzelce bir karıştırayım. Mayamızı aktif hale getireyim arkadaşlar. Çok güzel bir külçe olacak. Hatta şöyle elimle biraz yapayım. Elim temiz. Yıkadım ya. Mayamız aktifleşsin arkadaşlar. Burada maya kabarsın. Az sonra devam edeceğiz. Tamam mı? Hı. Arkadaşlar, biz şumra deriz. Yani sizin bildiğiniz anason. Anasonu kavuruyorum. Biraz anasonu kavuruyorum. Bu ne kadar bol olursa o kadar güzel olur. Bu arada ben bu yağla yapacağım. Vita yağıyla yapacağım. Çünkü çok güzel oluyor Vita yağıyla.
Ay, mayamız aktifleşmeye başladı. Evet, mayamız aktifleşmeye başladı. İçerisine azıcık sıvı yağ koyacağım arkadaşlar. Yapışmasın diye. Ve biraz da çıtır olsun diye sirke koyacağım arkadaşlar. Evet, elimizde elma sirkesi var. Zaten elma sirkesi ideal. Bu da çıtır olması için arkadaşlar. Evet. Görüşeceğiz birazdan. Kapatamadım mı? Ay yine kapatamadım. Agare kapandı. Arkadaşlar, şumramızı yani anasonumuzu kaynattım <laughs> diyorum. Biraz kavurdum, kokusu çıktı. Şimdi bu mayanın içine atıyorum bakın. Evet. Özü çıksın. Biraz tuzumuzu atıyorum. Evet, tuzumuzu da attım. Mayamız zaten aktifleşti. Şimdi buna unumuzu koyacağım. Arkadaşlarım. Unumuzu koyacağım ve bunu başlayacağım kaşıkla karıştırmaya. Hiç elimi bulaştırmayacağım. Evet. Hiç elime bulaştırmayacağım. Evet. Yetmezse ilave ederim. Tabii bu yetmeyecek. Çok az daha alırım.
Çok az da arkadaşlar un. Evet. Galiba bu un yeterli. Bakın şöyle bir hamur yapıyorum. Hiç elimi bulaştırmıyorum arkadaşlar. Hamuru geçeceğim, çıkacağım, katlayacağım. Birazcık da yağından koyacağım. Evet. Yağından da koydum mu hamurumuza. Geçip çıkıp katlayacağım. Ay, kaşık içine düştü. Heh. Hamurun tuzuna bakmam lazım. Tuzu iyi. Evet. İşte bu hamuru dinlenmeye bırakacağım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar, külçem mayalanıyor. Biraz daha mayalanmasını bekliyorum. O yüzden çok sıcak bu arada, var ya, bayılacağım. Mayalansın, yapma aşamasına geçeceğiz. Evet, ben gene geldim. Şimdi hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Ellerimi bir daha yıkıyorum. Yıkamıştım ama bir daha yıkıyorum. Şimdi bakın. Evet. Ellerimi bir daha yıkıyorum. Arkadaşlar. Şurada açacağım. Arkadaşlar. Bakın hamurumuz mayalandı ama tabii ki ben bu hamuru bir daha mayalayacağım. Yani havasını alıp alıp bekleteceğim. Alıp alıp bekleteceğim. Şimdi Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hamurlarımızı beze haline getireceğim. Şöyle sizin görebilmeniz için açınıza göre şey yapacağım. Arkadaşlar şöyle bir hamuru nasıl yapayım? Yapayım. Şöyle şöyle hamurlarımızı şuralara koyayım. Tamam mı arkadaşlarım? Güzel arkadaşlarım. Şöyle bezeleyip bezeleyip dinlenmeye yine koyacağım. Arkadaşlar tek beceremediğim şey ne biliyor musunuz? Hamur bezelemek. O konuda biraz özürlüyüm. Millet böyle bezeler ya. Ben ondan biraz muzdaribim. Yani yapamam. Çok bezeli yapamam. Yani şöyle yuvarlak yuvarlak yaparlar ya, onu çok beceremiyorum. Neden bilmiyorum ama beceremiyorum işte. Şunu ikiye böleyim. Biraz fazla geldi. Hı. Evet. Bayağı uzun olacak galiba. Böyle yapalım. Böyle dinlensin. Tekrardan görüşürüz.
Ay durduramıyorum. Ben basma özürlüyüm ya. Aa, resmen basamıyorum arkadaşlar. Hamurlar olana kadar birazcık meyan kökü yapayım. Şerbet hatırlıyor musunuz? Daha önce yapmıştım bir videomda. Evet, bunu biraz yıkayayım. Tozu gitsin. Heh. Biraz meyan kökü yapayım arkadaşlar. Çok seviyorum bu şerbeti. Yalnız bunu çok fazla içmek doğru değil. Onu da söyleyeyim. Günde aslında bundan bir bardak yeterli. Ama ben biraz abartıyorum. 1,5-2 içiyorum. Dolaba koyayım soğusun şimdi. Çok içmek iyi değil. Ama işte sıcak havalarda içiyoruz. Az sonra görüşürüz tekrardan. Arkadaşlar evet bakın şimdi tepsimize hafif yağlıyorum. Hafiften yağlıyorum. Evet. Hafiften yağladım. Şimdi şöyle yapayım bir dakika. Şu yağları yağladım. Başlayayım burada külçemi açmaya. Bu esnada fırını açayım. Fırın ısınsın. Fırını 250 dereceye açtım, ısınsın. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle bir tane hamuru aldım. Hafif yağa batırdım. Değil mi? Heh. Elimi de yağladım. Bunu başladık böyle açmaya. Bakın. Yağla. Arkadaşlar. Yağla açıyoruz bunu. Değil mi? Sonra bunu böyle kıvırıyoruz. Sonra bunu başlıyoruz böyle kıvırmaya. Tamam? Evet. Tamam mı? Heh. Öyle. Bunun özelliği yağ arkadaşlar. Ne kadar güzel yağla açarsanız o kadar lezzetli olur. Görüyorsunuz değil mi? Heh.
Evet. Böyle devam edeyim, sonra görüşürüz. Kapattım mı? Ay yok. Arkadaşlar hepsi tamam. Şöyle göstereyim. Bu da tamam, bu da tamam. Şimdi bunlar tepsi mayasını da aldı. Şöyle göstereyim. Evet, bunları fırına atacağım şimdi. Bekleyin bakalım, fırına bir vereyim. Bakalım. Bunlar pişsin, sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben bunu yaparken annem yanıma geldi de öyle bir konuşmaya başladık. Annem uzun dakikalarca telefonla konuşuyordu. Kimle konuşuyorsun dedim. Rabia teyzen dedi. Rabia teyze de annemin gençliğinden beri arkadaşı. Eşi rahmetli Münir amca babamın yakın arkadaşıydı. Yani oyun grupları vardı böyle. Yakın arkadaşlardı. O grupta mesela İlhan teyzeler, Sündüz teyzeler, Nihal teyzeler, işte Naide teyzeler, ondan sonra Medaha teyzeler vardı. Şimdi Medaha teyzenin de depremde öldüğünü duydum. Kızı Ayşe'nin de depremde öldüğünü duydum. En küçük oğlu Memoş'un da Mehmet'in de depremde öldüğünü duydum. Zaten Sündüz teyze depremde öldü. Kızı depremde öldü. Berfu, İlhan teyze depremde öldü. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Bunlar depreşti ve yeni duyduklarım var. 2,5 yıl geçti aradan ve ben yeni duydum. Annem yeni duydu. Çok üzgünüm. Kafam gitti. Sigara yakayım dedim. Arkadaşlar külçeler pişti. Vallahi bir tepsisini yedik bile. Ay ben çok yedim. Ay harikaydı. Çok güzel yapmışım. Bakar mısınız? Nar gibi kızardı. Oh, elime sağlık. Görüşlerinizi alalım. Nasıldı külçe?
Güzel değil.
4 tane yedin.
Yalan söyleme.
Şurada susam var.
3 tane yedim. Bir tane de küçük.
Şurada susam var. Beğenmedin mi? E niye 3 tane yedin beğenmediysen?
Karnım açtı.
Ha, beğensen artık kaç tane yiyeceksin? 10 tane. Aa, bakın Mountain Mini ikizi karşıda arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Tam karşı balkonda.
Ya manyak mısın nesin ya?
<laughs> Hadi bay bay.